Network Marketing işinizde sponsorluk yapmaya başladığınız ilk günlerde tek görevinizin işi anlatmak olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bir süre sonra liderliğin tek görevinin bu olmadığını zaten anlayacaksınız. Zaten anladıysanız bu videoyu dikkatle seyredeceksiniz. Henüz yeni bir ekip kuruyorsanız bu bilgilere sahip olarak başlamanız size büyük bir avantaj sağlayacak. Bir sponsor olarak sırasıyla yapmanız gerekenleri anlatmaya başlıyorum. Network Marketing ekibime nasıl destek olabilirim diyorsanız doğru videodasınız. Şimdi çayınızı alın, videoyu tam ekran yapın ve arkanıza yaslanın. Network Marketing işinde sponsorluğa yeni başladığınızda tek odaklandığınız konu yeni üyeler bulmak, grubunuzu mümkün olduğunca çoğaltmak olabilir. Sponsorlarınız da bu şekilde yönlendirecek ki başlangıçta doğru olan da budur. Ancak yüzlerce yeni ekipte görmüş olduğum bir eksik, kısa sürede pes etmelerinin nedenlerini açıklıyor. Dilerseniz madde madde ilerleyelim. Aktivite. Yeni üyelerinizi kaydederken hemen bir sonrakine odaklanıyorsanız ve bir önceki kaydettiğiniz kişiyi takip etmiyorsanız, önceki kayıtlarınızın çoğu boşunadır. Çünkü birçok eğitimde de söylediğimiz gibi ilk gazı vermediniz. Sadece üye olmak yeni ekipleriniz için yeterli değil. Yeni kayıtlar oluştururken aktiflik kontrollerini de eş zamanlı olarak yürütmelisiniz. Yani bir kişiyi kaydettiniz, hemen ardından katalog takibi ve ilk siparişini vermesi için sürekli takip halinde olmanız gerekiyor. Bunu yapmayıp onlar kendiliğinden sipariş verecek gibi düşünüyorsanız aktivite oranınız oldukça düşük olacağını şimdiden kabullenmelisiniz. Ana kol. Güçlü bir ekibinizin olmasının sırrı en az bir ana kola sahip olmanız. İşinizde elbette birçok lideriniz olacak. Sürekli yeni liderler yetiştirmek isteyeceksiniz. Ancak ekip çalışmanızı ilk olarak birlikte çalışabileceğiniz ve işi sizin kadar önemseyen bir kolunuzu belirleyerek başlayın. Güçlü ekipler incelendiğinde istisnasız olarak görüldü ki ciddi ciro kayıtları olmaması en az bir kopya ekibe sahip kol sayesinde.
Kopya ekip demek sizinle aynı çalışmayı yürüten ve en az sizin kadar güçlü bir kol anlamına geliyor. Bu kişiyle yapacağınız çalışmalar ekibinizin güçlü olmasını ve daha kısa sürede yükselebilmenizi sağlayacak. Ancak burada önemli olan konu bir kişiyi kaydedip onun sırtından geçinmek değil ya da tüm çalışmanızı bir kişiye odaklamak anlamına da gelmiyor. Örneğin üye desteğinde bulunmak istiyorsanız başlangıç olarak iki ana kolunuza, bir kendinize, çalışmanın devamındaysa iki kendinize ya da diğer kollarınıza, bir ana kolunuza şeklinde olmalı. Ana kolunuzun varlığı sizi her dönem güçlü tutacak, gelir dengenizi sağlayabilecektir. Ana kol ile yapacağınız çalışmalarınız birebir daha kolay olacağı için yakın bir arkadaşınız olarak seçebilirsiniz. Birlikte liste taramaları yapıp iş paylaşımlarıyla daha etkin çalışmalar yürütebilirsiniz. Örneğin internet çalışmalarınızda bulmuş olduğunuz farklı Facebook gruplarını paylaşabilir, biriniz üye yapmaya odaklanmışken diğeriniz bu üyeleri aramaya ve aktifleştirmeye odaklanabilir. Böylece daha aktif ve daha yüksek çıkarabilen bir ekibi kısa sürede kurabilirsiniz. Unutmayın, network marketing işinde lider olmak, görev vermek değil, ekipte etkin rol almaktır. Birlikte çalışın. Tıpkı ana kolunuzda olduğu gibi yeni kollarınızla da birlikte çalışma yapmanız gerekiyor. Kısacası sadece görevler verip link paylaş, satış yap gibi direktiflerde bulunmak değil, nasıl yapılacağını tam olarak göstermeniz gerekiyor. Örneğin referans link paylaşımı için Facebook'ta bir grupta üyeniz için ilk paylaşımı siz yapın. Bu paylaşımı yaparken nelere dikkat ettiğinizi belirtin ve not almasını isteyin. Görsel kullanımından seçmiş olduğunuz kelimelere kadar tüm bilgileri iletin. En önemlisi şimdiden sonra ne yapması gerektiğini gösterin. Paylaşıma bir yorum geldiğinde nasıl cevaplaması gerektiğini ve varsa elinizdeki hazır cevap kalıplarını verin. Birlikte yapacağınız ilk çalışmadan sonra bireysel çalışma yapmasına izin verin ve sadece takipte kalın. Ancak bu takibiniz sırasında yapılan herhangi bir yanlışta anında geri bildirimde bulunun. Bu aşamada ona destek olduğunuzu, doğru rehberlik yaptığınızı belirtin. Çünkü insanlar kabul etmeseler de tembeldir ve kendi işini bir başkasına yaptırmak ister. Sürekli olarak onun işlerini yaparsanız bir süre sonra kendisi çalışmayı kabul etmeyecek ve sizin onun yerine çalışmanızı isteyecektir. Elbette bu da sizin yeni kollar çıkarmanız için büyük bir engel oluşturacaktır. Bu detayı kesinlikle atlamayın.
Aidiyet. Bir gruba bağlı olma, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde yer alır. İnsanlar yeme içme gibi fiziksel ihtiyaçlarını karşılamasının ardından güvenlik ihtiyacı gelir ve bir sonraki ihtiyaç ait olma ihtiyacıdır. Ait olma ihtiyacı insanın temel ihtiyacı olarak sayılır. Ekip olarak bir aidiyet yaratmış olacaksınız. Ancak bu aidiyetin sağlanmasının kolay bir yolu var. Ekibinize bir isim verdiğinizde ve ekibinizi ön plana çıkardığınızda insanlardaki aidiyet ihtiyacını da ön plana çıkarmış olacaksınız. Bir ekibin önemli bir parçası olmak isteyen ekip arkadaşlarınız sizin gibi ekibinizin ismiyle paylaşım yapacaklar, diğer birçok ekipten önde olmak için çalışmalar yapmaya başlayacaklar. Bir süre sonra bu aidiyetin ekibinizi ne kadar hızlı bir şekilde büyütebildiğini göreceksiniz. Ekibe özel kampanya. Şirketinizin sunmuş olduğu kampanyalarla yetinmeyin. İnsanların neden başka bir ekipte değil de sizin ekibinizi tercih ettiğini gösteren en somut örnek ekibinize özel kampanyalar olacaktır. Evet, biz ekibimizle çok yakından ilgileniriz dediğinizde herhangi bir somut durum yoktur. Ancak ekibinize özel yapmış olduğunuz kampanyaları gösterdiğinizde evet, bu ekiple daha fazla kazanabilirim cümlesini kurabilirler. Çok büyük kampanyalar olmasına gerek yok. Ekibiniz için hedefler belirleyebilir, bu hedeflere ulaşanlara küçük hediyeler verebilirsiniz. Satışçılarınız için ayrı kampanyalar oluştururken, ekip kuran lider kollarınız için ayrı kampanyalar oluşturabilirsiniz. Aktif üye kayıt kampanyası, ciroya bağlı ya da kariyere bağlı kampanyalar ekibinizi canlı tutarken aynı zamanda aidiyet hissini de güçlendirecektir. İnsanların bir kısmı bu işe yalnızca para kazanmak için girmiş olsa da büyük bir kitlenin takdir kazanmak için girdiğini biliyoruz. Alkış almak herkesi memnun eden bir durum. O halde ekibinizden biri kariyer atladığı zaman mutlaka takdir etmelisiniz. Küçük hediyeler de olabilir, yalnızca arayarak da olabilir. Sosyal medyada onun başarısını tebrik eden bir görsel de olabilir. Daha önceleri network marketing işini yapanlar belirli bir kariyere herhangi bir üyesi ulaşmışsa ya çiçek gönderirdi ya da pasta alıp üyesini ziyarete giderdi. Bu hoş davranış ekip arkadaşınızın daha fazla çalışıp ulaşmış olduğu kariyeri koruması ve hatta daha da yükselmesini sağlayacaktır.
Kutlama sırasında herhangi bir şey ile odaklanmayın. Başarısını doya doya yaşamasını sağlayın. Ayrılırken ise bir sonraki başarın için şimdiden heyecanlanıyorum. Yarından tez yok, birlikte güzel bir hedef ve çalışma planı çizelim. Öyle görünüyor ki daha çok kutlama yapacağız gibi hem bu başarısının önemli olduğunu vurgulayan hem de çalışmaya devam etmesi gerektiğini belirten cümleler kurun. Kesinlikle bu hiçbir şey, yolun başındasın gibi cümleler kurmayın. Bırakın başarısını doya doya yaşasın. Ancak yine kesinlikle abartılı kutlamalar yapmayın. Yoksa ulaşmış olduğu son kariyeri olabilir. Takdir her kariyer için ayrı ve dengesi muazzam olmalıdır. Üye desteği. Üyelerinize üye desteğinde bulunmak doğru mu? Bulunacaksanız ne zaman üye desteğinde bulunmalısınız? Avantajları ve dezavantajları nelerdir? Üye desteği hangi şartlarla sağlanmalıdır? Eşitlik nasıl sağlanır? Gördüğünüz gibi basit görünen bu madde aslında birçok alt başlığa da ayrılabiliyor. Network Marketing işinde ekip çalışması yaptığınızda ilk akla gelen üye desteği olsa da bu konu aslında oldukça önemlidir. Net kurallar olmadığı sürece aidiyetinize kimseyi inandıramazsınız. Bu da elbette motivasyon düşüklüklerine ve bir takım bahanelerin ortaya çıkmasına zemin yaratmış olur. Unutmayın, bahane üretmek isteyenler mutlaka olacaktır. Bu bahaneleri mümkün olduğunca üretmelerine engel olmak ve geri püskürtmek sizin en önemli görevlerinizden. Üye destek sistemi bu konudaki en hassas bölüm olduğu için sona sakladık. Üye desteğinde elbette bulunmalısınız. Hatta bir süre sonra direkt bağlı ekibinize değil, lider kollarınız için üye kayıt çalışmaları başlatacaksınız. Bu sayede lider kollarınız daha da güçlenirken gelir dengenizi de sağlamış olacaksınız. Elbette lider kaydı ve lider yetiştirme konularında kendiniz için seyrek olarak kayıt girmeye devam edebilirsiniz. Ancak lider kollarınız ne kadar güçlü olursa kariyeriniz de o kadar rahat sağlayabileceğinizi unutmayın. Üye desteğinde dikkat edilmesi gereken en önemli nokta kime veya kimlere destek olduğunuz. Ekibinize yeni giren biri sadece sizden destek alıp o üyeleri arayarak başka bir X firmasına götürme amacı içerisinde olabilir. Bu yüzden üye olur olmaz destek sağlamak yerine başlarda ona rehberlik ederek başlayın. İlk aktiflik ve ilk aktif üyelerini kaydettiklerinde desteğe başlayabilirsiniz. Üye destek sistemlerinizde önerdiğim en önemli husus üye destek sisteminizi açık olarak duyurmanız. Yani belirli bir kurala bağlı olarak üye desteğinde bulunduğunuzu belirtmelisiniz. Örneğin ilk kariyeri ile birlikte olabilir.
O kişi için belirlediğiniz hedefle orantılı olabilir. En önemlisi ise tutamayacağınız sözler vermeyin. Üye destek sisteminizden tüm ekibinizin eşit derecede faydalandığını, çalışmaya oranla destek verildiğini mutlaka belirtmelisiniz. Bu çalışmaların neler olduğunu ve üyelerin ne zaman kazanacağını da belirtmelisiniz. Size internetten gelen üyelerden veriyorsanız bu durumu açıkça belirtmelisiniz. Sırasını söyleyin, sırası geldiğinde kaç üye kaydedeceğinizi ve bu süreçte çalışmalarına devam etmesi gerektiğini de belirtin. Ne kadar şeffaf olursanız güven unsurunu da o kadar artırmış olursunuz. Özellikle internet çalışması ile gelen üyelerden veriyorsanız bu üyelerin tamamının aktifleşmeyeceğini, aktifleştirmek için neler yapmak gerektiğini de belirtmelisiniz. Aksi takdirde on üye verdiğiniz bir ekip arkadaşınız bu üyeler kaydolur kaydolmaz sipariş gireceğini düşünebilir, üyeleri ilgilenmezse ve aktiflik oranı da çok düşük olursa güveni sarsılabilir. Üye destek sisteminde bir sonraki önemli konuysa üye verdiğiniz temsilcileri takip etmenizdir. Ne kadarını aktifleştirdi, aramaları yaptı mı, aktiflik sağlamayanları tekrar arıyor mu, bireysel çalışmalarına devam ediyor mu? Üye destekleriniz ekiplerinizin gelişimi dışında tüm ekibinizin motivasyon kaynağı olarak da kullanılmalıdır. Motivasyonu yüksek tutabilmek ve çalışmaya yönlendirmek için sistemin kurallarını belirttikten sonra kimlerin kaç üyeyi nasıl kazandığını da düzenli olarak yayınlayabilirsiniz. Her bir listeniz bittiğinde yeni bir liste hazırlayabilirsiniz. Önemli olanın devamlılık olduğunu da unutmayın. Bir kişi destek aldıktan bir süre sonra tekrar destek alabilmeli. Daha önemlisi, doğrudan üyenize değil, zaman zaman onun da üyelerine destek sağlayabilmelisiniz. Böylece ekip yapılarında kontrol edebilmiş olacaksınız. Network Marketing Sistem ile ilgili tüm eğitimlere YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Diğer eğitimler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.